Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kahve falı bakacağız. Bu bir genel açılım olacak herkes için. Herkes kendine göre yorumlayacak. Kendine göre şey yaparsa sevinirim yani. Bu bir genel açılım olduğu için herkes kendine göre yorumlayacak bu falı. İlk önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Temiz bir gözyaşı. Sevinçten ağlayacaksınız arkadaşlar. Temiz gözyaşı, temiz göz aydını beklediğiniz haberler var. Bu beklediğiniz haberler işle ilgili olabilir. Bir yerden beklediğiniz iş görüşmesi olabilir. Onunla ilgili bir haber olabilir. Ya da nasıl diyeyim, böyle bir yere başvurmuşsunuzdur, onunla ilgili olabilir. Ya da bir mal mülkle ilgili bir haber olabilir beklediğiniz, parayla ilgili olabilir. Yani böyle bir haberiniz var ve bu habere sevineceksiniz ve temiz gözyaşı yapacaksınız böyle. Bir uzun yolunuz çıkmış arkadaşlar. Hane içinde sıkıntı yaptığınız bir şeyle ilgili bir uzun yol çıkmış. Uzun yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu neyle ilgili olabilir? Böyle rahatsız olan bir arkadaşlar olabilir. Yani bu genel açılım olduğu için bu yola, bir yola gitmeyi düşünebilir hastalığıyla ilgili ya da <coughs> pardon arkadaşlar, ya da böyle uzak yere taşınma olabilir ya da uzaktan bir işle ilgili bir haber olabilir bu arkadaşlar. Yani uzaktan bir iş teklifi alabilirsiniz. Uzaktan böyle evinizi taşıyabilirsiniz. Böyle taşıma işi çıkmış yani yükleri, eşyalarınızı yüklemişsiniz böyle arka arkaya yüklemişsiniz. Yani taşınacaksınız yani. Böyle bir düşünce var. Ve aydınlık bir kapı açılacak. Bu gittiğiniz o aydınlık yol sizin çok aydınlık olacak sizin için arkadaşlar. Ve böyle göz aydınlık, kocaman bir göz aydını, ayrıyetten bir göz aydını haberiniz daha var arkadaşlar. Böyle çok seviniyorsunuz, böyle temiz gözyaşı döküyorsunuz. Yani halinizle ilgili dediğim gibi sıkıntı yaptığınız maddi, manevi, yani siz kendiniz yorumlayın arkadaşlar. Beklediğiniz bir şeyle ilgili büyük bir göz aydınlığı, büyük bir sevinç yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar size bir paket geliyor. Bu paket yakın zamanda gelecek. Böyle güzel bir paketiniz o kadar temiz ki bu pakete çok seviniyorsunuz böyle. Resmen böyle havalar uçuyorsunuz bu paketi alınca. Yollarınız var arkadaşlar. Yollarınız, gitmek istediğiniz uzun uzun kısa kısa böyle yollar çıkmış. Böyle bu yollar ama nasibiniz, kısmetiniz, işle ilgili olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar taşınma çıkıyor burada. Yani evini taşımak isteyenler ya da işinden dolayı evini taşımak isteyen arkadaşlar Bununla ilgili bir taşınma olayı var ve bu gittiğiniz hane çok bereketli ve çok kısmetli olacak böyle, size söyleyeyim arkadaşlar. Yani yolunuz çıkmış, aydınlık. İkili ikili de görüşmeler yapıyorsunuz arkadaşlar. İkili ikili görüşmeler yapacaksınız. Tertemiz görüşmeler yapıyoruz. Bir mal paylaşımı çıktı arkadaşlar. Bu miras olabilir. Tarlayla ilgili olabilir. Böyle iki kişi, iki kişi, böyle dört kişi böyle görüşmeleriniz var. Bir mal paylaşımı paylaşılacak. Dört kişi arasında bir mal paylaşımı var arkadaşlar. Bu mirasla ilgili. Bu da yani bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde bir haber alıyorsunuz. Bu mirasla ilgili, tarlayla ilgili böyle bir haberiniz var arkadaşlar. Bunu paylaşacaksınız siz ve bir araba çıkmış. Araba almak isteyen arkadaşlar bir ay içerisinde hanenize giriyor bu arabanız sizin. Böyle bu araba ama yoldan geliyor arkadaşlar. Böyle çok uzak değil, böyle çok yakın da değil ama yoldan gelecek bu alacağınız, sizin haneye girecek olan araba yani. Bir arabanız çıkmış. Bu dediğim gibi mirasla ilgili ama bir kişi sanki böyle anlaşamıyor, böyle kenarda kalmış, köşede kalmış, siz sanki sırt çevirmiş böyle. Ama siz bu kişiyle konuşacaksınız ve onu da ikna edeceksiniz yani. Bu paylaşım olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bir ay içerisinde olacak bu yani. Uzaktan gelen var arkadaşlar. Böyle uzaktan 2-3 kişi gelecek hanenize. Böyle hanenize güzel kalabalıklarınız var arkadaşlar. Güzel temiz bir kalabalığınız olacak böyle. Bir kutlama yaşayacaksınız. Bir sevinç yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani güzel bir kutlamanız var. Evlilik düşünen arkadaşlarımızın nişanı olabilir. Söz olabilir. İsteme olayı olabilir. Böyle bir olay olacak arkadaşlar. İsteme olayı var yani. Söz olayı, nişan olayı. Siz kendinize göre yorumlayacaksınız arkadaşlar. Bu bir genel açılım çünkü. Ama arkadaşlar dediğim gibi ama sizin hanenizde gözler çıkmış resmen. Hanenizin içinde sizin böyle göz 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 böyle gözler üstünüzde ve bu gözlerden dolayı da rahatsız oluyorsunuz. Siz de bunun farkındasınız yani. Ama yakınınızda olduğu için bir şey yapamıyorsunuz. Siz de fark ediyorsunuz bu gözlerin üzerinizde olduğunu. Bakın arkadaşlar göstereyim size. İnşallah görüyorsunuzdur. Arkadaşlar böyle ne diyeyim, bir erkek çıkmış. Bir erkeğin bir sıkıntısı var. Böyle kalbi oyuk oyuk olmuş böyle. Karınca yuvası gibi olmuş. Bu insan içine kapanık bir insan yani. Kimseye anlatamıyor. Böyle kendi hanesinde kendi düşünüyor. Kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bu insan çok sıkışmış. Yani bu bir erkek de olabilir arkadaşlar. İlla bayan olması gerekmiyor. Çünkü bu bir genel açılım. Bu bir erkek de olabilir yani. Sıkıntısı olan bir erkek de olabilir. Yani gerçekten bu insan çok bunalmış ve bir destek bekliyor.
A harfi çıkmış arkadaşlar. İsmin içinde A harfi olan, soy isminde A harfi olan bir insandan bir beklediğiniz bir haberiniz var. Bu haberi alacaksınız. Siz ama bu insanı çok düşünüyorsunuz. O insan da sizi çok düşünüyor arkadaşlar. Ama şu an birbirinize karşı sırtınız dönük. Küs müsünüz yoksa ayrılmışsınız bilmiyorum ama bu insanla bir görüşmeniz var, bir telefon görüşmeniz var ve tekrardan bir araya geleceksiniz ve karşılıklı bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir bayan arkadaşınız çıkmış. Bir bayan arkadaşınız sizi bu kıskanan bir bayan arkadaşınız size güler yüz gösteriyor, böyle konuşuyor, sohbet ediyor, sizinle birlikte her şeyi yapıyor ama bu insan sizi içten içe çekemiyor. Bu kişiye dikkat edin lütfen, böyle orta boylu, normal kiloda bir böyle bir bayan bu. Yani çok kilolu değil, çok uzun boylu bir insan değil. Yani bu insana çok dikkat edin yani. Bu sizi kıskanıyor yani. Size zarar veremiyor ve kıskanıyor. Uzun yol çıkmış arkadaşlar. Uzun yola gidiyorsunuz siz. Uzun bir yol çıkmış. Bir ev arkadaşlar. Ev almayı düşünen arkadaşlarımız. Ev haberini alıyorsunuz. Sizi göz aydın haberini vereyim. Ev çatınız çıkmış. Evle ilgili beklediğiniz haber, beklediğiniz para. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Bu haberi alıyorsunuz yani. Çok büyük bir kalp sevinci yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok büyük böyle güzel bir kalp sevinciniz var. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hanenizdeki göze bakın. Görüyor musunuz? Kocaman bir göz çıkmış hanenizde. Dediğim gibi hanede, sizin hanenizde kocaman bir göz var, nazar var arkadaşlar. Herkesin gözü üzerinizde, hanenizin içinde sizin üzerinize göz var. Nazar var sizde arkadaşlar. Bazen sıkılıyorsunuz, bunalıyorsunuz, daralıyorsunuz. Bunlar hep nazardan arkadaşlar. Halsizlik, bitkinlik olabilir sizde. Elinizi kolunuzu kaldıramayabilirsiniz. Bu hep nazardan. Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir, bakın size de göstereyim. Aşağıda görüyor musunuz? Çok güzel kabarık bir gelinlik giymiş bir genç kız çıktı. Çok güzel, dediğim gibi böyle evlilik aşamasında olan, nişan olan bir insan, pardon, aşamasında olan biri olabilir. Böyle güzel bir evlilik çıktı.
Sanki bu arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu evlilik sanki düşünülmüş, sonra vazgeçilmiş, böyle bir kenara atılmış ama tekrardan gündeme çıkacak. Çünkü bu aileler arasında anlaşmazlıklardan dolayı da olabilir. Ama tekrardan bir görüşme olacak. Çünkü bu erkek şu an insan arkadaşlar çok seviyor ve tekrardan bir birleşme var. Tekrardan bir aile içinde iki karşı tarafta böyle gelip tekrardan bir görüşme, bir anlaşma yapılacak ve bu gelinlik çıkmış, o gelinliği giyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel nasibiniz, kısmetiniz bakın arkadaşlar. Kocaman bir deve kuşunuz çıkmış. Resmen hanenize doğru yönelmiş. Dediğim gibi hanede maddi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Başka konularla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok güzel bir ya da şöyle diyeyim arkadaşlar, bir ev almışsınızdır. Onun taksitini ödeyememişsinizdir. Zorlanıyorsunuzdur. Onunla ilgili olabilir. Güzel bir nasip, bir kısmet girecek haneniz. Bu nasip kısmet girdikten sonra da bu yaptığınız sıkıntıları atacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E harfi çıkmış. İsmin baş harfi, soy isminde olabilir. Böyle bir insan var. Bu insanlarla ilgili bir haber alıyorsunuz. Ama siz bu sanki biraz kendi içinizde böyle sıkıntı yapmışsınız. Ama bu sıkıntı yaptığınız gibi değil. Önü aydınlık olacak arkadaşlar. Siz de arkadaşlar böyle platonik olabilir. Platonik bir sizin haberinizin olmadığı, siz uzaktan böyle seven ya da siz de bunun farkındasınız ama belki de üstünüze alınmıyorsunuz ama sizi uzaktan böyle takip eden bir erkek çıktı arkadaşlar. Bir erkek takip ediyor sizi. Ve bu insan böyle uzaktan öyle sizi seyrediyor. Bu insan size çok aşık arkadaşlar. Tertemiz bir insan yalnız. Önü çok aydınlık bir insan. Bereketli döneme giriyorsunuz. Çok güzel bereketli bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Bu bir genel açılım arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Herkes kendine göre yorumlayacak bu yorumları. Herkese aynı şeyi vermeyebilir, tutmayabilir. Siz kendinize göre yorumlayın lütfen. Arkadaşlar evine eşya almak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Evini yenileyen, eşyalarını yenileyen arkadaşlarımız olabilir. Evinize eşya girecek. Böyle güzel 3 parça halinde evinize eşya sokacaksınız.
Çok güzel büyük bir nasibin kısmetin üstünde oturuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir kutlama, nişan olayı olacak yani dediğim gibi nişanlanan insanlarımız olabilir, söz takan insanlarımız olabilir. Yani istemeye gelen arkadaşlarımız olabilir. Bununla ilgili güzel bir kalabalık olabilir. Dediğim gibi bir de size hatırlatayım. Bu dedim ya, hani evlilik sanki aşamasından tekrar dönülmüş, aileler anlaşamamış. Bu tekrardan bir araya gelinecek ve bakın arkadaşlar bu çok güzel, bu göz aydın haber alacaksınız bununla ilgili. Aileler karşılıklı konuşup anlaşacak ve güzel bir kabarık bir gelinlik çıkmış arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için.